Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size bir ışık aldım ve vay. Bu ışıkla ben yeni kanalımda video çıkarken benim yüzümü ışıklandıran ışık olacak. Pardon, bir saniye, şunu şöyle yapsam bir sıkıntı olur mu? Hayır, oluyor. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir kamerayı düzeltmeye çalışacağım. Biraz başınız, maşınız, kaşınız, kaşınız, maşınız, toftanız, koftanız, toftanız, çöfteniz. Her şeyi uyduruyorum şu an. Bunlar dönebilir. Ve bir şey olmadı. Bir şeyimiz olmadı. Birazcık dönülmüştür, o kadar. Kamera biraz dikkatli ol be. O kadar da uzağa yakınlaş demedik. Kayma. Tamam. Bakın bu ışığımızın, bakın tam burasını ben kırdım. Bu kalemler, şu kalemden var ya, o kalemin ışığı ben çok seviyorum. O kalemin ucu yok artık. Ucunu kardeşim kopardığı için sadece bunu da kopardığı için. Bakın ben videolarda artık böyle arkadaşlar merhaba bugün sen birlikte diye bir giriş yapacağım. Şuraya kamera yerine koyuyorum. Oh, pardon. Yerine neresi olsun? Şurası. Oh, pardon. Kamerayı düzelteceğim bir saniye. Önce şunu yapmak istiyorum. Ya, evet hadi. Ya, tam yapıyorum artık. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın ha. Benim kanalıma da olmayın. Olmayı unutmayın. Benim kanalımı seviyorsanız bu. Seviyorsanız abone olursunuz. Beni sevmiyorsanız abone olmaz. Sevginiz için abone olmayı unutmayın. Şunu şuraya yerine koyayım, inşallah çıkmaz. <laughs> Bye bye. Formulator. Üf, bir saattir yap. Gene mi geldiniz ya? Arkadaşlar gene niye? Ben farm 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 later. Ay pardon, gene götürmeyin.
Tamam arkadaşlar. Ve hazır. Oluyor mu? Oluyor galiba. Biraz daha yakınlaştıralım. Evet, oluyor. Öncelikle bu benim biraz aşağıya çekmeli. Aşağı kim çekmeli? Kamerayı kırdım ya. Son anda tuttum arkadaşlar. Vallahi son anda tuttum. Yoksa gidiyordu 1 milyon dolar. Dolar değil tamam. Para gidiyordu boşuna. Elle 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 elle. Düşüyor mu? Ay, düşüyor. Tamam arkadaşlar, bakın böyle yapacağız biz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sağdan sola. Ay. Şunu gıcık oluyorum ya. Benim ikinci kablom nerede? Şarj kablom. Hepinize merhaba. Girişi böyle yaptım, sonra kendimi kapatacağım. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Doğam kanalına hoş geldiniz. Aa, ben bunun girişini hepiniz Doğam Ozkara kanalına hoş geldiniz demedim. Ve böyle daha iyi oldu. Şöyle biraz daha yaklaştım. Oley ley ley. Dormi noy. Bakın fark ettiniz mi? Bakın yanağımda oluşuyor. Bazı yani ışığı kapatırsam olur. Oha, sadece bu ışık gözüküyor. Şimdi ben bunu kapatacağım. Bakın arkadaşlar. Işığımızı kapatacağım ve size tutacağım bu ışığı. Çıkarttınız mı? Şimdi ses alın ve annenize götürün. Telefon. Annenizin yanında izliyorsunuz ama artık geç. Babanızın da yanınıza gidip gösterebilirsiniz. Şöyle tutun ve 1, 2, 3 ben kapatıp 1, 2, 3 videoyu durdurun, yanına gittiğinde başlatın. 1, 2, 3. Where are you? Nasıl da iyiydim. <laughs> Arkadaşlar burada benim mikrofonum budur. Like abone olmayı unutmayın. Bay bay. Şaka şaka. Hepiniz arkadaşlar merhabalar diyebilirim. Hem bakın benim ağzımın içine bakmak isteyenler var mı? Ha, var mı? Var mı? Duyuyor musunuz?
Bakın benim kamera şarj yetişime bakın. Uy, bu kadar uzun kablom yok ya. Tamamdır. Arkadaşlar herkes su içsin, ben su içeceğim. Herkes su içmeli baya baya. Of, ben şu videolarımı atarken o kadar uzun süre bekliyorum ki. Beklemekten darılıyorum artık. Açıyorum. Onun dolmasını bekliyorum. O sıra film izliyorum. Gene bunun içinde yatacağım. Bye bye. Hepinize Doğam kanalından Özkara kanalı, Doğam Ozkara kanalı. Bye.